Evet değerli misafirlerimiz, ekranları başlarındaki kıymetli konuklarımız, hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Hadi Konuşalım programının bugün ilk bölümünde sizlerle beraberiz. Her programımızda renkli, karakterli, kişilikli konuklarımızla birlikte olacağız. Hoş sohbetlerimiz olacak. Sanat dünyasından, spor dünyasından ve magazin dünyasından esnaflarımız da olacak. Çocuklar da gelecek, büyükler de gelecek. yediden yetmişe konuklarımızla birlikte sizin karşınızda olacağız. Evet, bugünkü Hadi Konuşalım programımızın ilk bölümünde ilk konuğumu sizlere tanıtmak istiyorum. Efendim, şehrimizin gerçekten medar iftar diyebileceğimiz bir sanat adamı, sanat insanı, spor insanı, dans, müzik, sinema, siyaset, magazin de var. Evet, renkli bir kişilik. Musa Bingöl bizlerle beraber olacak. Musa'cığım merhabalar.
Merhabalar hocam, hoş geldim.
<laughs> Oo, <laughs> Musa'cığım.
Sevgili hocam, tokalaşmadan önce e, değerli set arkasındaki arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çaylarımız, kahvelerimizi ikram ettiler. Siz de yayında olduğunuz için dedim ki hocama da dedim kahvesini yapın. Giderken götüreyim merhaba demeden önce. <laughs> Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol Musa'cığım. Hoş geldin.
İyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum.
Evet, değerli misafirlerimiz, Musa benim çok eski bir dostum. Çok yakın bir dostum. İyi günümüzde ve kötü günümüzde hep beraberdi. Ve ben de bugünkü ilk bölümümde e, Musa'yı özellikle konuk etmek istedim.
Eyvallah.
Musa'cığım haydi sohbete. Haydi konuşalım.
Edelim hocam. Nasılsınız hocam? İyisiniz.
<laughs>
Stüdyomuz hayırlı olsun. Çok güzel olmuş, çok güzel.
Beğendin mi? Güzel oldu mu?
Ee, daha önce de söylemiştim hocam.
Evet.
Ee, stüdyomuz küçük ama bizim kalbimiz, yüreğimiz büyük.
Değil mi?
Tüm dostlarımızı buraya bekliyorum.
Evet.
Ee, hadi konuşalım da çok güzel bir proje, çok güzel bir program. Kendi dostları, e, bizim de programımız var değerli dostlar. Dostlarla sohbet ediyoruz.
Evet.
Dostlarla sohbet hanemizde buluşmak üzere diyorum.
Evet, gördüğünüz gibi Musa hiç çekinmez.
Artık çekim, evet çay iç.
Musa bizden birisi. Gerçekten Musa ben tanıdığım günden bugüne kadar yüzü her zaman güler. Sesi, ses tonu her zaman mükemmeldir.
Eyvallah.
Ayrıca her günde bizlere güzel bir motivasyon verir.
Olsun güzel.
Ben kendisine tekrardan hoş geldin diyorum Musa'cığım.
Hoş bulduk hocam.
Musa'cığım şimdi fazla e, söze gerek yok ama hadi konuşalım, şöyle bir şartım var.
Tabii ki.
Her şeyi dobra dobra konuşacağız. Var mısın?
Yani, yani hadi konuşalım zaten. Ee, şöyle bir şey değerli dostlar.
Bizim elimizde herhangi bir materyal yok. Soru cevap yok.
Yok, yok, yok.
Ne sor, ne soralım ya da şunları sor, öyle bir şeyimiz yok.
Zaten öyle bir şey. Doğaçlama. Tabii.
Bizimki tamamen doğaçlama hocam.
Evet.
Yani ister e, siyaset, ister spor, ister sanat, ister sinema, tiyatro. Her şeyi rahatlıkla gönül dostluğuyla sorabilirsiniz. Gönül dostluğuyla soracağınızda eminim. E, programımız kaç dakika sürecek hocam? Ona göre <laughs> çalıştığım yerden sonra da fazla zaman kaybetmeyelim.
Yaklaşık <laughs> yaklaşık bir e, efendim her programımız bir on beş yirmi dakika arasında sürecek. Fazla sıkmak istemiyoruz sizleri de. Ee, kısa ve öz muhabbetlerimiz sorularla beraber olacak. Tabii bu arada sizlerden de gelecek olan soruları da bekliyoruz. Ee, YouTube kanalımızda D K M Türk T V e, YouTube kanalımızın bu programımızın altında her bölümümüz için mesaj kısmı var. Mesaj kısmında sorularınızı, yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Evet Musa'cığım, hadi konuşalım.
Konuşalım hocam.
Musa, şimdi e, kaç yıldır sanatın içerisindesin? Önce ne yaptığını söylemeyeceğim.
seksen dört.
seksen dört, bin dokuz yüz seksen dört yılından demek ki iki bin.
Başlangıç. Okulluk yıllarımı saymıyorum.
Ha, evet.
Yani ilkokulda Kafkas'ta başladım. O yılları saymıyorum. Yani seksen dört yıldan bu yana diyelim artık.
Tüyoyu verdin ama. Kafkas'ta.
Verdik mi?
<laughs> Değerli konuklarımız Musa Bingöl.
Yapma ya. Aa.
<laughs> Evet. Efendim, Musa Bingöl'ü öncelikle ben e, Denizli Halk Oyunları e, kursundayken tanımıştım kendisini.
Eyvallah.
Ve tabii bu e, bizim dostluğumuz bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana.
Tabii.
E, efendime söyleyeyim kaç sene oluyor abi?
Konservatuvar başlangıcı.
otuz otuz konservatuvar. E, ben de bin dokuz yüz seksen altı yılında Denizli Belediye Konservatuvar Tiyatro bölümüne girmiştim. Allah rahmet eylesin. Mahir Canova benim öğretmenimdi. E, Zeki Alasya öğretmenimizdi. Nejat Uygur öğretmenimizdi. Böylesi değerli üstadlarımla beraber.
Çok değerli üstadlardı.
Halit e, Kıvanç, evet, T R T'den özellikle diksiyon dersine gelirdi ve bizlere çok güzel e, konuş, mekanları cennet olsun diyorum.
Mükemmel. Mekanları cennet olsun diyelim üstadlarımızın.
Evet, o yıllarda e, Musa Bingöl'le beraber tanışmıştık. O günden günümüze birlikteyiz. Musa Bingöl, halk danslarında üstad hoca. Peki bir şey soracağım.
<laughs> Öyleymişim.
<laughs> Estağfurullah, biz biliyoruz ve herkes biliyor. Ekranları başındaki e, seyircilerimiz de biliyor. Musa'cığım, kaç bölgenin dansını biliyorsun? Bölge olarak Türkiye'de.
<laughs> Çalıştığım yer. <laughs> Hani diyoruz ya, espri yapıyoruz ya, çalıştığımız yerlerden soralım diye.
<laughs> Kopya vermedim. İnanın kopya vermedim.
Yok. Şimdi hocam şöyle, ilkokul ve ortaokulda ben e, ilkokulu Kars'ta bitirdim. Aslında buradaydım. Son beşinci sınıf oraya gittim.
Hocam, kısa ve öz, kaç bölge oyunu biliyorsunuz?
Şimdi şöyle yapalım. Dur. Azeri oynuyorum.
Azeri.
Artvin yöresi oynuyorum. Edirne oynuyorum. Yöre olarak bak, oyun olarak değil.
Ha evet.
E, oynuyorum.
Evet.
Zeybekler, Dinar yöresi, Balıkesir yöresi, Zeybekler oynuyorum. E, yani aşağı yukarı e, Sivas oynuyorum.
Oo.
Antep ve Elazığ on yöre diyelim.
Oynuyor.
on yöre ve üstü.
Hocam sanatta yaklaşık bir otuz dört yıl mı oluyor? Öyle mi oluyor? Yoksa daha fazla oluyor, ne oluyor?
Vallahi hocam bayağı oluyor hocam ya.
Yok, otuz dört. <laughs> Valla ben sayamadım.
Saymadım hocam ya.
E, neredeyse kırk yılına e, dayandı.
Vallahi hocam.
Merdiven dayadınız.
Tabii daha e, o zaman e, daha gençtim. E, on beş on altı yaşlarında başladım bu işe.
Hı hı.
Bu hobi olarak başladım ama ilk başladığımda hocam şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar benden iki üç ay önce gitmişler ya, Antep oynuyorlar. iki üç figür öne gidiyorlar.
Denizli'de değil mi? Ha, evet.
Denizde ben geri kalıyorum, yapamıyorum, edemiyorum. Bir tane abi tuttu benim elimi. Hadi hadi yaparsın, hadi hadi yaparsın. <laughs> üç gün beş gün derken soğumaya başladım.
Oo.
E baktım herkes takır takır güzel oynuyor. Ben yapamıyorum çünkü üç dört ay önce başlayınca sonra bir alıştık bir alıştık. seksen dokuza kadar hiç bırakmadım, seksen altı.
Maşallah.
Her cumartesi pazar gelsin de gideyim diye bakarım. Çünkü e, sizler de bilirsiniz o dönem e, rahmetli Ziya Tüküroğlu belediye başkanımız e, belediye konservatuvarını açan kişiydi.
Evet, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Evet, evet.
seksen altı orası, seksen dört öncesi de var zaten ama o zaman belediyede çalışıyorduk.
Hı hı. Tabii.
E, sanata çok değer verdi gerçekten. Bütün belediye başkanlarımızı da ilçe olur, il olur hiç fark etmez. Herkesin sanata destek vermesini bekliyorum. Çünkü sanatsız olmaz. Sanat toplumun aynası diyelim.
Oldu. Evet.
Ve her, inanır mısınız hocam bak, her cumartesi, pazar bir tepsi baklava gönderdi. Benim evlatlarım atlıyor, zıplıyor, enerji kaybediyor, enerji alsın diye.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Düşünebiliyorsunuz. Sonra seksen altıda orayı açtı. Biliyorsunuz daha sonra e, açık hava tiyatrosunu yapmıştı o dönemlerde.
Hı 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 hı.
Hatta az önce rahmetli Zeki Alasya'dan, Metin Akpınar'dan bahsettik.
Evet.
Metin Akpınar yaşıyor ki onlar oyunu vardı.
Onların oyunu vardı.
Ben çocuktum.
seksen yedi yılında Deliler'de, e, Deliler diye bir oyunuyla gelmişlerdi.
Evet. Beyaz kıyafetli, kostümlü, takım elbise hiç unutmuyorum.
O sene. Tabii tabii, evet. Evet.
Ve o zaman bazı insanlar dedi ki ya belediye başkanı dağın tepesine niye açık hava tiyatrosu yaptı diye çok eleştirmişlerdi.
Ya şimdi ne oldu?
Şimdi şehrin merkezinde kaldı.
Şehrin merkezinde ya. Evet.
Merkezinde kaldı. Bu arada da belediye başkanlarına da bir şey olsun. İl ya da ilçe Denizli için konuşuyorum.
Evet.
Diğer belediye başkanları için de geçerli. Açık hava tiyatrosu şehir dışına sayısını yükselterek altına kafeteryasını, otoparkını yaparak bir proje olmuş oldu bu arada.
Değil mi? İnşallah.
Yani halk oyunlarına başlamam öyle oldu. Antep yöresi, Elazığ yöresi, Sivas yöresi, hatta Artvin yöresi oynarken de o dönemlerde Grup Laçin vardı. Haydi güzelim tak tak bekar gezelim diye parçaları vardı ya.
Evet. <laughs> Evet. Şöyle bir şeyleri vardı.
<laughs> Hüseyin abi vardı, Hüseyin Turan.
<laughs> Evet.
Ee, o grupta da Teğmen Dalcı vardı. Bunlar e, Ege Üniversitesi Konservatuvar bölümünde öğrenciler.
Hı hı. Evet.
Bize e, Artvin yöresini bıraktı sağ olsun. Öğretti. Biz hatta bin dokuz yüz doksan dört yılında Denizli Belediyesi Halk Dansları Topluluğu ve Grup Laçin konseri yapmıştık. O dönemdeki başkanlar, meclisleri ekip çok mükemmel, nereden buldu ya da ama gerçekten bir şov yapmıştık. Dans tiyatro yapmıştık o zaman. Dans ve tiyatroydu. Türküleri canlandırdık.
Evet.
Ve Grup Laçin'de de doksan dörtte ilk konserimizi Denizli'de verdik ve bize tiyatro şey, halk oyunu ekibi olarak çıkmıştık oraya. E, Artvin olunca tabii herkes yadırgadı. Hep Zeybek, Zeybek, Zeybek olunca.
Evet.
Herhalde T M M bunları kesinlikle İzmir'den getirdi, dernekten diye düşününce. Sonra bir baktılar biz, aa bunlar bizim çocuklar.
Denizi ya ya.
Ya güzel şeyler hocam. Yani sanatla uğraşmak, halk oyunu olur, tiyatro olur.
Değerli dostlar, e, bundan e, belki de on on beş yıl öncesine kadar Bayram yerinde, Delikli Çınar Meydanı'nda, Denizli'nin her bir alanında bağlaması omzunda, gitarı omzunda, e, klavyesi, işte e, neyi, kavalı, her tarafta böyle resimler yapan gençlerimiz, insanlarımız olurdu her yaştan.
Çok. Olurdu hocam.
Şu anda neden yok bilmiyorum ama e, fakat e, sanırım ki hayat şartları yavaş yavaş artık insanları mı böyle sanattan soğuttu, ne dersin?
Yok. Hocam aslında şöyle bir şey. Belki o zamanlar sadece bir tek kanal vardı.
Evet, evet.
T R T vardı. Ya da insanlara gidebilecekleri bir yerler vardı. Şimdi cep telefonları, tabletler çıkınca işte artık insanlar artık oradan eğitim alıyor ya da bol bol tablet, bol bol.
Hı hı. Evet.
Zaten insan ilişkilerimiz yavaş yavaş düşmeye başladı. Bayram gelsin büyüklerimizi gidelim, ellerini öpelim, harçlık alalım diye bakardık çocukluğumuzda.
Peki şöyle söyleyeyim.
Şimdi yok artık o.
E, az önce çok güzel bir konuya değindin. E, şimdi YouTube'dan ya da e, yani internet üzerinden canlı dersler veriliyor.
Buyurun hocam.
Hocam sana çok e, özel bir soru olsun bu.
Tabii.
Şimdi YouTube'dan, YouTube üzerinden hani canlı ders anlatımıyla beraber halk oyunları mı daha iyi öğrenilir yoksa e, ekran haricinde hani hoca gelip de böyle sınıfta dershanede mi daha iyi öğrenilir?
Dershane hocam, temas, dokunmak.
Değil mi?
Yani şöyle bir şey, mesela e, cam cama değil de can cana derler ya, şu an biz can canayız.
Harika bir şey. Cam cama değil, can cama. <laughs> Evet.
Can cana. Şimdi orada ekranda o izliyorsun, izliyorsun, izliyorsun.
Çok güzel.
Evet. Bazı elinde bazılarında çocukların değerli izleyiciler. Tablet oluyor. Şimdi hocama döndüğüm için kusura bakmayın. Evet. Tablet oluyor. Oradan dersini, ha, aa, şunu yaptım, aa, bunu yaptım falan filan. Bir de yapay zeka muhabbeti çıktı.
Evet.
Değil hocam. Yani öğretmen öğrenciye girdiği zaman öğrencisine dokunacak. Hadi oğlum kalk tahtaya diyecek. Hadi şu soruyu çöz diyecek. Ya da tiyatrocu hadi şu repliği yap, hadi şu oyunu ver, hadi şu role bürün demesi lazım. Ama şimdi tablet o bu. Hani şey vardı ya, çok affedersiniz, tarihi bir film Köroğlu'nda delikli boru çıktı, mertlik bozuldu.
Evet, evet, evet.
Şimdi cep telefonları, tabletler çıktı, ikili ilişkiler sıfır. Hareket şu hocam, konuşuyoruz da. Anneciğim babacığım nasılsın? İyiyim. Anne sağ ol, ben de iyiyim. Tamam, bir dakika gidiyorum ben. <laughs>
O zaman şöyle, <laughs> şöyle yapalım Musa'cığım. Ee, bir daha size söz veriyorum.
Şaka şaka.
Ee, nasip olursa en kısa zamanda size tekrar e, konuk almak istiyorum.
Şöyle yapalım hocam. Tabii ki bu zaten e, sizin ilk programınız.
Evet, evet.
İlk konuk da benim. Onur duydum, şeref duydum.
Estağfurullah. Ben onur duydum.
Halk oyunları, bağlama, Türk halk müziği, Türk sanat müziği artı tiyatro.
Evet. Tabii, tabii.
Bunlar da yavaş yavaş konuşacağız.
İnşallah.
Çünkü tiyatro üstadım aynı zamanda.
Konuşulacak. Bunların hepsi.
Değerli sağ olsun Malik Hocam bize tiyatro eğitimi verdi.
Estağfurullah.
<laughs> iki bin on dokuzda da filmde oynadık. Allah nasip ederse inşallah onu biraz ekran yapacağız.
Filmle de ilgili çok güzel anılarımız var.
Var.
İlerleyen zaman evet.
Filmden başlayacağız. Gittiğim filmler, belgeseller var. Hocamın çektiği filmler, onları da konuşacağız.
Evet.
Tabii bu ilk program.
Tabii tabii.
Sadece YouTube kanalına vermek için en azından D K M Türk T V'nin artık bu kültüre ve sanata da değer verdiğini göstermek ki burası zaten bir cep tiyatrosu.
İlerleyen zamanlarda. Evet.
D K M Sanat Merkezi cep tiyatrosu. Çocuklarımızla hafta sonları bekliyoruz. Cumartesi pazar oyunlarımıza diyelim.
Çocuk tiyatro.
Çocuk tiyatromuz var.
Evet.
Yani yelpaze genişleyelim.
Evet değerli misafirlerimiz.
Hocam sizi kapatın.
Bizim e, Musa, Musa hocamla beraber sohbetimiz bitmez.
Ben gidiyorum. <laughs>
Sabaha kadar burada sohbet de etsek günlerce sohbet ederiz. Çünkü konularımız çok. Muhabbet çok güzel. Önemli olan zaten gönüllerimizin bir olması. Musa'cığım e,
Ben hocam bir dakika kapatma hocam ya, bir hakkım olsun.
<laughs> estağfurullah, estağfurullah buyurun.
Ya. Hani derler ya, son söz söylemek ister misin?
Buyurun, evet buyurun.
Değerli dostlar, benim programın adı Dostane Sohbet.
Kendi programının reklamını yapıyor.
Reklam mı yapayım hocam?
Buyurun.
Ya müsaade edin ya. <laughs> Şimdi siz hadi konuşalım dediniz.
<laughs> Buyurun. Buyurun, buyurun, tamam tamam öyle olsun.
Ben de kendi, <laughs> kendi programı yapayım.
<laughs> Buyurun.
İster sanat, ister spor, ister belediye başkan adayları, aday adayları, mevcut başkanlar, siyasi partinin il başkanları, hepsine kapımız açık.
Evet. Kim olursa tabii. Herkese kapımız açık.
Hiçbir maddi ve manevi beklentisiz.
Yok öyle bir sıkıntımız yok.
Stüdyomuz onlara ait. İstedikleri zaman, istedikleri saatlerde bizimle irtibat kurup, telefon numaramızı altta yazacak mı hocam?
Evet.
Onda irtibat kurup programımızı alabiliriz. Bizimki şöyle.
İstedikleri programa da katılabilirler. Yani diğer arkadaşlarımızın da programları olacak zaten.
İstedikleri, ister sanat, siyaset, tabii ki. Çünkü e, muhtarlarımızla ilgili programımız olacak.
Onların da. Tabii tabii tabii.
Motorsporlarla ilgili olacak.
Gül Hanım var.
Evet, sizin zaten var, onun var.
E, Halim Hanım var. Evet. Daha Ali Can Bey hocamız genel sanat yönetmeni de o da katılacak.
Özel çocuklarımız ki. Yani sadece biz tiyatro, sinema değil, motor sporları ilgili, muhtarlarla ilgili, özel çocuklarımızla ilgili, sinema, tiyatro ilgili Malik Hocam zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Öbür taraflar bize ait. <laughs>
Musa Hocam, katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, bu benim ilk programımda e, beni kırmayıp buraya kadar geldin ve değerli ekranları başındaki değerli izleyicilerimizle beraber e, hoş sohbet ettik.
Olur mu hocam? Şeref duydum. Ne demek? Eyvallah.
Magazinden spora. Gerçi sporla ilgili fazla konuşmadık ama genelde e, kendimizden bahsettik. İnşallah başka programlarda.
Ama şey için hocam ya, biraz hani bizi tanısınlar diye. Aslında amaç da oydu. Yoksa hani bir de şöyle bir şey hocam ya.
Abi seni tanımayan var mı Allah aşkına Denizli'de ya?
Şimdi bu program bence bitmeyecek herhalde.
Yok yani. Kapatalım. Kapatalım.
<laughs> Hayır. Tamam, kapatalım.
Çok çok teşekkür ederim geldiğin.
Bardaklarımızı alalım yavaş yavaş gidelim. <laughs>
Geldiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah ben de senin programında en kısa zamanda konuk olacağım tekrardan.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki seve seve. Seve seve.
Ee, son olarak e, değerli izleyicilerimizle paylaşmak istediğim bir şey varsa onu sizden alalım.
Toplum her gün yavaş yavaş kötüye doğru gidiyor hocam.
Evet.
Bunu açık ve net söylüyorum. Değerli dostlar, toplum gerçekten özellikle gençlerimizi, lütfen anneler, babalar çocuklarınızla ilgilenin. Çocuklarınızı sanata ve spora yönlendirin. Sanatla, sporla uğraşan hiçbir çocuktan topluma zarar gelmez. Sanat toplumun aynası diyorum.
Kesinlikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, değerli konuklarımız, ekranları başlarındaki kıymetli misafirlerimiz.
Teşekkür ederim.
Hadi Konuşalım adlı programımızın ilk bölümünde e, Musa Hocam'ı ağırlamıştık. Umarım bundan sonraki e, programda başka konuklarımızla beraber sizlerin karşısına çıkacağız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bir dahaki programda görüşünceye dek Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.